Canlar selam. Bugünkü başlığımız düzgün elektrik alan ve sığa. İki paralel levha koyacağız şu şekilde. Birisi artı olacak, birisi eksi olacak. Ne tarafa doğru olacak, kaç olacak, ne olacak? Hepsini bu bölümde öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi başlığımız düzgün elektrik alan ve sığa. Şimdi bu partta sığadan bahsetmeyeceğiz. Düzgün elektrik alan bizim için yeterli olmuş olacak. İlk yıldızımız geliyor. Diyeceğiz ki elektrik alan çizgileri her zaman artıdan eksiye doğrudur. Yani sana şurada bir yük verse ve okları şu şekilde verse ya da sana bir yük verse okları şu şekilde verse ya da gitse dese ki sana burada bir tane levhamız var, bir tane de noktamız var. Acaba burada ne olur dese ya da şimdi şurada bir şey, burada bir şey, burada bir şey, burada bir şey ya da iki tane paralel levhayı şu şekilde oluştursa. Burada ne taraftan ne tarafa olduğundan kimin artı kimin eksi olduğu belli olmuş olacak. Örnek vermek gerekirse ilkinde oklar dışarıya doğru olduğunu düşünürsen demek ki bu arkadaşımız artı yüklüdür. Artıdan eksiye doğru devam edecek. Peki o zaman bu arkadaşın da eksi olması mantıklı olmuş olacak. Çünkü oklar içeriye doğru. Geldik. Bu arkadaş eğer artıysa, bu arkadaş eksi ise şu şekilde bir sürü çizgi eksiye doğru devam edebilir. Ya da bu arkadaşımız eksi ise ama bu arkadaş artıysa artıdan eksiye doğru şu şekilde görüntü oluşacak demektir. Eğer benim paralel levhalarımdan birisi artı birisi eksi ya da biri eksi diğeri artı olursa ne olacak? Hiçbir fark yok. Artıdan eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye. Aynı mantıkla artıdan eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye, artıdan eksiye diye ne olması lazım? Bu çizgilerin oluşması gerekiyor. Peki paralel levhalarda gidip de ortada bulunan kısım bizim için en önemli kısım. Ortada olan kısımda elektrik alan her zaman sabit olmuş olacak. Yani gidip de şöyle bir levha oluştursak.
Şurası ve şurası. Belli ki uzun taraf artı, kısa taraf eksi. O zaman bu tarafa artı yüklendi, bu tarafa eksi yüklendi diyebilirim. O zaman benim çizgilerim artıdan eksiye doğru olmak zorunda. Şu şekilde. Peki hocam şu noktadaki elektrik alan, şu noktadaki elektrik alan, şu noktadaki elektrik alan arasında nasıl bir bağ var dersen, elektrik alanın formülü V bölü D. Hocam bu A, B, C noktaları için desek. Bunların hepsi için V aynı mı? Aynı. D dediğim şey şuradan başlayıp şuraya kadar giden mesafe. Yani aslında D de aynıysa elektrik alan aynı demektir. Yani diyeceğim ki elektrik alan iç bölgede her yerde aynı. Yani ben buradaki voltaja yüz volt desem, şuradaki D'ye on metre desem, o zaman E eşittir V bölü D dediğim için yüz volt bölü ondan cevap on çıktı. O zaman burada da on, burada da on, burada da on, şurada da on, şurada da on olacak demektir. Demek ki benim elektrik alanımın büyüklüğü içeride her yerde aynı demek olmuş olacak. Peki voltaj ne olacak? V artıdan eksiye gittikçe V, şöyle tırnak içerisinde gösterelim, azalır. Yani burası yüz volt ya, tam tamına şurası yüz volt desen, şurası tam ortası elli volt desen, şurası da sıfır volt olacak demektir. Yani bu tarafa doğru gittikçe benim voltajımın azalması mantıklı olmuş olacak. Sildim. Hocam başka neyimiz var? Yine biz şöyle çizersek. Burası V'miz, burası D'miz. Bize ne sorar biliyor musun? Şurada artı yüklü bir parçacığı serbest bırakır. Şimdi benim uzun kanalım artı, kısa kanalım eksi olduğuna göre bu taraf artı, bu tarafta eksi olur. Peki bizim olayımız ne biliyor musun? Buna etki eden kuvvet lazım. Şimdi buna etki eden kuvveti düşündüğün zaman F eşittir Q çarpı E diye bir formülüm var. Peki E yerine de biz V bölü D yazmayı bilmiyor muyuz? Biliyoruz. O zaman F eşittir Q E dediğimde ne demem lazım aynı zamanda? E yerine V bölü D yazdığımda F eşittir Q E'deki E yerine V bölü D yazınca F hemen yazalım. Eşittir Q E. E yerine ben V bölü D demeyi biliyorum. O zaman E yerine V bölü D yazarsam F eşittir Q V bölü D. Ben bunu aklımda yanlış olacak, biraz kötü olacak ama gavat diye tutuyorum. Yani F eşittir gavat demek. Peki hocam ivme lazım mı? İvme de lazım. Şimdi ivme normalde F eşittir M A demektir. O zaman F eşittir gavat diyorsam şurada F'e gavat diyorsam o zaman şuradan çıkalım yukarıya. Gavat eşittir M çarpı A. O zaman bize ivme nedir diye bir soru gelirse buradaki M'yi aşağıya atmam lazım. Bu da formül olarak bana gavadım formülünü vermiş oluyor. Peki hocam ne işimize yarayacak? Gavat ve gavadım ne işime yarayacak? İlk öncelikle tekrar biz operasyonu çizersek şurada uzun kısa şöyle gitti. Buradaki F eşittir Q E, E yerine de V bölü D yazdığım için F eşittir gavat oldu. O zaman F eşittir M A ise A eşittir gavadım oldu. Hocam ne işime yarar? Şimdi benim hareket formüllerimi yazarsam X eşittir V sıfır T artı ya da eksi bir bölü iki A T kare. V son eşittir V sıfır artı ya da eksi A T. V son kare eşittir, zamansız hız dikkat et, V sıfırın karesi artı ya da eksi iki A X dedik. Şimdi biz atışlarda ne olur dikkat et. Şuraya dikkat et. X eşittir V sıfır T artı ya da eksi bir bölü iki A T karede A gördüğüm yere G, yani yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi gördüğüm yerde on yazınca benim X'im H olmuştu. V sıfır T artı ya da eksi beş T kare demiştik. beş nereden geliyor? on ve bir bölü ikinin çarpımı beş. Dolayısıyla ivmeyi hallettik. T kare kalıyor. Yani gelip biz burada A gördüğümüz yerlere G yazmıştık. Burada da A gördüğümüz yerlere gavadım yazacağız. A gördüğümüz yere gavadım yazacağız. A gördüğümüz yere gavadım yazacağız. Ve X gördüğümüz yerlere de biz H yazmamız gerekir. Yani temizlemek gerekirse Biz buradaki bütün hareket sorularını çözersek o zaman diyeceğiz ki H eşittir V sıfır T artı ya da eksi bir bölü iki A T kareye bir bölü iki gavadım T kare. V son eşittir V sıfır artı ya da eksi A T'di. A yerine gavadım yazdığım için gavadım T olacak. V son kare eşittir V sıfırın karesi artı ya da eksi iki A X'ti. A yerine gavadım yazacağım. H yazacağız X yerine. Dolayısıyla cevaplar bunlar çıkmış olacak. Şimdi devam etmem gerekirse beni ilgilendiren şeylerden bir tanesi. Dikkat dikkat. En önemli soru tipi. Şurası artı, burası eksi. Şuradaki dediğim gibi artı yüklü bir cismi ilk hızsız bıraktım. Bu taraf artı, artı artıyı itecek, eksi de artıyı çekeceği için bu tarafa doğru hızlanır. Peki soru ne? Şurası A noktası, şurası B noktası olsun. A noktasındaki hızı kaçtır? B noktasındaki hızı kaçtır? B demek aslında ne demek biliyor musun? Karşı levhaya çarpma hızı nedir diye sorsa. Şimdi benim işimin üç tane formülü vardı. Hatırlayalım. Birisi F çarpı X. İkincisi kinetik enerjideki değişim. Üçüncüsü potansiyel enerjideki değişim. Burada potansiyel enerji yok ama hız değişimi olduğu için kinetik enerjideki değişim diyebilirim. O zaman ben burada F çarpı X eşittir delta kinetik enerji dersem, F yerine gavat yazmayı biliyorum. Çarpı X eşittir bir bölü iki M V kare. Yani arada herhangi bir yerdeki hızını sorarsa bu formül yeterli. Ama dikkat dikkat. Burada da yine F çarpı X eşittir delta kinetik enerji dersem, bizim F'imiz gavat, X eşittir bir bölü iki M V kare. Hocam aynı. Bak yavrum. Karşı levhaya çarpma demek şuraya çarpma demek olduğu için şuradaki D ve aldığı yol aynıdır. O zaman X ve D birbirini götürürse Q V eşittir bir bölü iki M V kareden operasyon sonuçlanır. Bunu unutma. Bunun dışında ne gelir? Bunun dışında şu gelir. Der ki sana Burası artı, burası eksi kutup. Şimdi ben buradan bir tane eksi cismi yolladım. Bu arkadaş neler yapabilir? Şimdi şöyle dümdüz yoluna devam edebilir. Yukarıya kayabilir ya da aşağıya kayabilir. Eğer senin M G, bu adam eksi, bu adam eksi ise yukarıya doğru bir F olacak ya, hani gavat dediğimiz. O zaman M G eşittir F ise düz yoluna devam eder. Eğer M G küçüktür F ise yukarıya doğru sapar. Eğer M G büyüktür F ise o zaman aşağı doğru hareketine devam edecek demektir. Burada önemli bilgilerden bir tanesi. Hocam dengede kalınca ne olacak? Ne demek bu? Burası eksi, burası eksi, burası artı diyelim. Şimdi bu adamın aşağı doğru M G'si ne zaman F'e eşitse dengede kalır. O zaman F eşittir M G ise dengede diyebilirim. Okey. O zaman buradaki gavat dediğimiz formül eşittir M G olur. Dolayısıyla bu adamın dengede kalmasıyla yukarıya hareket etmesi ya da aşağıya hareket etmesi ne ile alakalıymış diyebilirim? Sadece F ile. Ben bu arkadaşın Q'sunu arttırırsam yukarı hareket eder. Ben buradaki pili şöyle düşün, arttırırsam yukarı hareket eder. Ya da ben buradaki D'yi azaltırsam yine yukarıya doğru hareket eder diyebilirim. Yani burada öğrendiğimiz şey F eşittir gavat formülü var. Neden gavat oldu? Çünkü buradaki elektrik alan içeride her yerde aynıdır ve V bölü D'dir. Biz burada F eşittir Q çarpı E dediysek, E yerine de V bölü D yazmayı öğrendiysek, o zaman F eşittir gavat demeyi, aynı zamanda ivme dediğin şey de gavadım demeyi öğrenmiş olduk. Buradaki A yerine gavadım yazınca da otomatikman bütün hareket formülleri çalışıyor. Can, bu ünitenin elektrik alan kısmı bu. Gavat, gavadım, gavat, gavadım, gavat, gavadım. Bitti gitti. Bunları hareket formüllerinde yerine koy, operasyon bitsin. Öpüyorum, kendine iyi bak.